Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda Roblox'ta nasıl hile açabilirsiniz onu göstereceğim. Herhangi bir emülatör yok. Her başka o cins şeyler de yok. Direkt webten, dilerseniz de U W P versiyonundan, yani Microsoft Store versiyonundan girebilirsiniz. jjsploit kullanacağız. Ee, gerçekten gözlerim yaşardı yani bunu görünce. Neyse, şimdi hiç bilmeyenler için de anlattığımız için bu tarz şeylere girmeden hemen videoya geçelim. İlk önce açıklamadaki linkten siteye gidip jjsploit'i indiriyorsunuz. Bu videoda exploit tanıtacağım. Script tanıtmayacağım ama script'le belki siteye yazarım. Zaten script videolarımız da çoğunlukla kanalda mevcut. jjsploit'i indiriyorsunuz. jjsploit zaten kurması aşırı basit. M S şeklinde geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım şuradan. Bu şekilde geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Buradan zaten indirme yerini direkt varsayılan yere kurabilirsiniz. Başka bir yere ayarlamanıza gerek yok. Herhangi bir virüs vesaire de yok bu arada. jjsploit'i bu linkten indirirseniz virüs yok. Başka bir yerden indirirseniz güvencesini veremiyorum ama burada hiçbir şey yok zaten. Herhalde sizin bilgisayarınızda benim bilgisayarımdan daha şey bir dosyalarda yoktur yani. Bana bir şey olmuyorsa size de hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi buraya geldik. Test etmek için Blox Fruits açtım. Script de çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın direkt burayı açtım ki direkt çalıştığını görebilirim diye. Ayrıca script de buradan alın bu arada. Script'ı buradan indirebilirsiniz isterseniz. Zaten kanalda artık sadece exploit tanıtımı yaptığımız için yakında komple bu cins bir script sitesi de açarız. Oraya da scriptleri de koyabiliriz. Neyse, script bulmak kolay bir iş. O işe girmiyoruz. Bu arada Goodbye V P N kullanıyorum. Dilerseniz Goodbye V P N indirerek kanalda muhtemelen onun da videosunu atarım çünkü çok kişi bunu bilmiyor. Bunu kullanmak aşırı kullanışlı. Goodbye V P N şu işe yarıyor. Yani sadece Roblox ve Discord'u açıyor. Başka hiçbir şey ellemediğinden çok kullanışlı bir şey oluyor. Neyse, şimdi bu tarz ön bilgilendirmeleri geçtikten sonra jjsploit'e gelelim. Şimdi şu şekilde açılıyor. Dilerseniz buradan şeyini değiştirebilirsiniz, boyutunu. Buradan bildiğiniz alışık olduğumuz jjsploit arayüzü var. Tabi yenilenmiş şekilde ve çok iyi çalışıyor. Key sistemi evri kainatın en kolay key sistemi zaten. Direkt giriyorsunuz. Eğer adblocker'ınız varsa tık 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 sadece tıklayarak yapabilirsiniz. Bir haftalık key almasını denemedim. yirmi dört saatlikte daha az reklam var yazıyordu. Ona tıkladım. Reklam da yok zaten. Yani abone olma şeyleri falan var. Onları da zaten tek tıkla geçebiliyorsunuz. Şimdi bunların ne ararsınız, buradaki her şey çalışıyor. İstediğinizi deneyebilirsiniz. Mesela harbi gözlerim yaş. En son galiba iki bin yirmide böyle video çekmiştim eski kanalda. Bakın gördüğünüz gibi buradaki her şey çalışıyor. Şunu bir de Topmost'ta alalım. Topmost'ta alırsanız bu şekilde şeyin üstünde olacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi buradan B two's, B two's da mı var? Gelmedi ama. Bilmiyorum, belki bu oyunda olmuyordur. Ya da geldim ben fark etmedim.
Yok, bu oyunda yok galiba. Neyse, Beatles'ta da herhalde Beatles'ın ne olduğunu bile hatırlayan yoktur belki, bilmiyorum yani. Neyse, bunların kısaca hepsi çalışıyor. İlk önce buradaki menüden birazcık bahsedelim. Sonra da öbür şeylerden şey yapabiliriz. Bu arada bu Walk Speed, Jump Power falan bunlar şeyde çalışmıyor olabilir. Blox Fruits gibi bu tarz hani animation'larınızı etkileyen oyunlarda çalışmıyor olabilir. Ama diğer kalan tüm oyunlarda çalışacaktır. Yani merak etmeyin. Mesela bir şeye girerseniz, jailbreak'e girerseniz buradaki Walk Speed de çalışacaktır. Şimdi buradan neyse bur buraya geçiyorum. Yani bu zaten çok kullanmazsınız herhalde. Ama hepsini deneyebilirsiniz. Hepsi çalışıyor. Hiçbirinde hiçbir sorun yok. Ama asıl işimiz olan buradaki Lua Executor kısmına geleceğiz. Scriptleri buradan çalıştırıyorsunuz. Yani eğer ki bu videoyu hiç daha önce bir şeylerle uğraşmamış olanların da izlediğini varsayaraktan çektiğimden burayı da göstereyim. Lua Executor'da burası arkadaşlar scriptleri yapış, e, çalıştırdığımız kısım. Mesela kanaldan bir tane script videosu izlediniz. Script aldınız. Buraya yapıştırıyorsunuz script'i. Bu ve buradan run'a basıyorsunuz. Bu kadar. Bu şekilde scriptleri çalıştırabilirsiniz. Bu script'i göstermeyeceğim şimdi ama gördüğünüz gibi scriptleri çalıştırıyor yani. Ve JJSploit'in sıfırdan bir Roblox'u hiç açmamış olduğumuzu varsayaraktan nasıl çalışacağını da göstermek için önce bir Roblox'u kapatalım. Sonra da bir yerine bakın böyle join game diyor gördüğünüz gibi. Buradan chat kısmı falan da var bu arada. Dilerseniz bunlara da katılabilirsiniz ama orada hesap falan açmak gerekiyor. Ben pek bunlarla uğraşmayacağım. Şimdi buradan mesela kata girelim. Reload dediğinizde bu arada yeniden yüklüyor bakın bu şekilde. En default yerine geri dönüyor. Kata girelim mi? Bakın. Buna start dediğinizde attachlıyor. Attach'lıktan sonra da zaten burası yükleniyor. Aynı eskisi gibi ama var ya gerçekten şu an muhtemelen en e, kaliteli kullanışlı exploit de budur yani. Xeno falan şu an çalışmadığından ben bunu çekiyorum. Normal Xeno'nun videosunu çekecektim ama yani görünüşe göre bunun key gerekmiyor. Lua scriptlerin neredeyse hepsini çalıştırıyor. Yani böyle bir yeri de var. Virüs mürüs hiçbir sıkıntısı da yok. O yüzden bence en kullanışlısı bu şu an. O yüzden kanalda herhalde bundan devam ederiz. altı aydır da video çekmediğimden de kusura bakmayın yani. Neyse falan filan bunları. Abi bunlar çalışmıyor, ben anlamadım ya. Ya da Roblox'taki oyunlar bunlara korumamı geliştirdi ki acaba? Bilmiyorum açıkçası. Ama şu an fazla mı zıplıyoruz? Neyse. Yani böyle de ne oluyor anlamadık. Yani Roblox'un her yerinde hile yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi çalışıyor. Lua Executor kısmı burası. Buradan ekstra tab'lar da ekleyebilirsiniz. Bu exploit'in açıkçası pek anlatılacak bir yanı yok. O yüzden çok da bir şeyden bahsedemeyeceğim. Buradaki tablardan yeni kendinize sekmeler açabilirsiniz. Bu şekilde. Save'lerseniz buradan. Buradan mesela bir saniye. Şu bizim hı. Ya, Blox Fruit scriptimizi. Mesela script'i aldınız buraya. Bunu save'lemek istiyorsunuz. Blox Fruit script yazarak bunu save'leyebilirsiniz. Open derseniz de buradan bunu açabilirsiniz. Dikkat edin. Bunlar text dosyası olarak değil, Lua dosyası olarak geliyor masa üstüne. Şöyle yani.
Aa, nerede? Lua dosya olarak geliyor. Çünkü exploitler arkadaşlar T X T dosyalarını açamıyor. Lua dosyalarını açıyor. Bakın bunu şuradan şu şekilde görebilirsiniz. Bakın T X T dosyası olarak da açarsanız da böyle bir şey çıkıyor. Bunu buradan bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka da bahsedeceğim bir şey açıkçası burada yok. Dediğim gibi scriptleri öbür videolardan alabilirsiniz. Web sitesine sadece açıklamadaki linkten web sitesine gidebilirsiniz. Web sitesinde sadece videodaki scriptler değil, oraya ekstra olarak da scriptler atıyoruz. Web sitesinde reklam vesaire öyle bir şeyler yok. Sadece pop-up reklamlar var. Site ilk kez tıkladığınızda bir kere tıklıyorsunuz. Farklı bir sekme açılırsa orayı kapatıp geri dönüyorsunuz. Bu kadar, reklam yok. Şey linkleri falan da yok. Direkt siteden tık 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 her şeyi kullanabilirsiniz. Başka bir oyunda falan test de edebiliriz yani. Ama bu şekilde bayağı da kullanışlı bir şey açıkçası. Yani jjsploit işte yani bu çok iyi oldu bu arada. Bunu gördüğümde o kadar sevindim ki yani video çekme hevesim geldi adeta. Normalde pek de video çekme şeyinde değildim ama bu exploit yani bir babadır. O yüzden. Ama bir ara bu exploit'in ismi bir şeylere karışmıştı falanlar filanlar, zamanında az da dalga geçmedik ama şu an çok kullanışlı. Sonuç olarak ileriye bakmak lazım o yüzden. Bu şekilde ilerideki videolarda belki script videoları falan da gelebilir. Veya exploit videolarından devam edebiliriz ama exploit videosu nereye kadar yani şimdi tamam bu scriptleri çalıştıran, Windows'ta çalışan, işte şey yapan falan filan siteden çalışan bir exploit gösterdik. Öbür videolarda yoktu bu ama yine de yani hep exploit, exploit videosu nereye kadar belki G T A'liz falan gösteririz. Cart curt açıklamadaki linkten bu arada Discord sunucumuza da katılıyorsunuz. Discord sunucumuz nerede? Discord'la katılabilirsiniz buradan. Çok da açıkçası canlı değil Discord kapatıldığından ama yani yine de gelebilirsiniz buraya. Yine de hala Türkiye'deki en büyük Roblox script sunucusu yani. Başka daha iyi bir yer bulacağınızı düşünmüyorum. Ve artık da videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.